Nasıl kısa bir sürede hemen CSGO Legacy'ye geri dönersiniz? Öncelikle Steam açıp Counter Strike 2 bölümüne geliyoruz. Buradan ayarlar, özellikler, betalar. Burada normalde sizde hiçbiri olacak. Bunu CSGO Legacy yaparsanız kısa bir 20 GB'lık ya da 10 GB'lık bir indirim yapacak ve sonra CSGO'ya giriş sağlayabilirsiniz. Ne diyeceksiniz ki sunuculara nasıl giriş yapıyorsun? Zaten resmi sunucular kapandığı için mecbur olarak topluluk sunucularına gireceğim. Buradaki tercihim benim CS Millennium TR olacaktır. Bu CS Millennium TR, pardon yazamadım. CS Millennium TR arkadaşlar ProPublic sunucusudur. İçinde bıçaklar, eldivenler, skinler, aklınıza gelebilecek bütün skinler var ve sunucu gerçekten bayağı çekiyor. Yani 20, yani sabah bile 10 kişi oluyor, yani saat 9-10 gibi. Bu sunucuya gelmenizi beklerim. Ben de bu sunucuda oynuyorum. Belki karşılaşırız. Bu CS yerine JB yazarsanız JailBreak sunucusudur. Burada Surf, MG, Aim Redline, işte JailBreak, yani normal bir JailBreak sunucusu gibi. Eski günleri yadigar etmek istiyorsanız bu iki sunucuya da katılabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar, iyi günler diliyorum.